Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün canım saygıdeğer arkadaşlarımla gezeceğiz. Biri Rabiş, diğeri de Diloş.
Evet, Diloş Trabzon'u teşrif etti.
Sonunda.
Evet, onunla birlikte Trabzon turuna çıkıyoruz.
Evet. Turist.
Öpüyoruz sizi. Beğeni, takip olaylarını unutmayalım.
Evet, unutmayın.
Go. Going to...
Arkadaşlar şimdi Ayasofya Camisi'ndeyiz. Önceden kiliseymiş, sonra cami olmuş. Tavanı böyle. Bu şekilde. Bu şekilde. Camiye bay- neydi? Başımız bağlı giriyoruz.
Az önce daha güzel duruyordu. Ay. Gidelim o tarafa. Orada da erkekler var.
Evet. Bakın çevresi de böyle. Burası da Ayasofya Camii. Ve klasik olarak da yine yağmurlu bir günümüz eksik olmasın tabii ki de. Arkadaşlar burası da böyle. Burada da bir topçu kulesi işte ondan var. Bahçesi de böyle. İçeriye gireceğiz şimdi. Duvarlarda falan hep böyle resimler falan var ama işte hani kiliseden camiye dönüştürülmüş. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Böyle çeşitli çeşitli resimler var. Her biri de bir şey anlatıyor. Eskiden kilise olduğu için bu tür resimler hep her yerde var. Caminin içinde de vardı. Ve çıkıyoruz. Diğer tarafı da bu şekilde.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.
Görmedim diye. Şuradan.
Ama topun çok basit. Rüzgardan dolayı çok gidiyor.
Ronaldo. Ay. doksana girdi lan.
Tabii ki de gol atacağım.
Oğlum doksana niye girsin? doksan. Ama ne?
Hem biz gidiyoruz. Size bir kere gol atmak istemiştim. Size iyi oynamalar. Ayakkabım, ayakkabım.
Gidiyoruz. Evet.
Ayakkabım, ayakkabım. Benimki daha kötü oldu.
Herkesin ayakkabısı mahvoldu arkadaşlar.
Kanka arka kamera aç.
Biliyorum.
Ama arka kendini gösteriyorsun.
Tamam işte.
Ayakkabılarımızı göstermiyorsun.
Keseceğim.
Dur.
Ayakkabım. Ayakkabı.
Ay,
Bakın son bir kez daha çevreye gösteriyorum ve ben kızlarla her zamanki gibi Ganita'ya kaçıyorum. Arkadaşlar Dilara ben Rabiş kahve keyfi yapıyorduk. Dilara'ya soralım dedik. Trabzon'a geldin, gördün, gezdin. Beğendin mi?
Yani beğendim, güzel. Güzel güzel yani yaşanır burada, beğendim ben. Alıştım ben buraya. Fark ettiyseniz bir haftadır buradayım. Giresun yok.
ne bir haftası ya?
Bir hafta oldu kanka tam.
Pazar günü olacak.
Tamam yarın bir hafta olacak tam.
Hayır, yarın cumartesi bu arada.
Tamam bir hafta oluyor canım. Cumartesi günü olduğu zaman bir hafta oluyor pazar günü.
Hayır, pazar gününe denk gelmedi.
Pazar günü
Arkadaşlar
Bir hafta
buradaydı ya.
yoruma atın.
olmadı. Ne?
Yorumlara atın.
Arkadaşlar mezun olduk.
Ama Rabia'nın
Olduk.
Ol.
mezuniyetini çekemedik.
Birkaç video vardır yan yatay.
Ya yataylasa.
Öyle şey yaparız.
Yan konu çeviremiyorum. Sen çevirir misin kamerayı? Ben heh, evet. Ee, belki bir şeyler koyarız. Zaten beni takip edenler görmüştür. Son iki gündür yirmi tane story attım. Artık beni çıkaranlar da olabilir.
Arkadaşlar beni takip edin. Her şeyi atıyorum yani. Çok iyi. Influencer gibiyim aynı.
Arkadaşlar TikToker.
Uçak geçiyor.
Uçak geçiyor.
Çok güzel hanımsın.
Kolyem
Mezuniyet hediyesi. Ee,
Küpelerim babamdan, kolyem annemden.
Dubiş'ten.
<laughs>
Küpeler hediye. Ay ben galiba hediye hediyeciyim. Kendim hiçbir şey almıyorum.
Rabia, mezuniyetin hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Mezuniyetim, mezuniyet.
Beni bırakıp gidiyorsun. Ben bir yıl daha Rabia'sız duracağım.
Evet,
Kanka okulu bırakırsın.
Öyle yapacağım.
Trabzon'dan gittiğim için mutsuzum ama iş hayatına başlayacağımı düşündüğüm için iyiyim yani, hemen iş bulurum inşallah. Yani ben burada kendi benliğimi buldum, öğrendim. Öpüyorum sizi.
Şey arkadaşlar.
Aa balık, balık, balık.
Bence kaplumbağaya benziyor.
Paradır balık, balık. Kız
Kaplumbağa diyorum, kaplumbağa ne ya? Kurbağaya benziyor. Kurbağa yatmış bacaklarını açmış.
sen o...
Arkadaşlar. Gezelim görelim de bu hafta Trabzon'daydık. İki hafta sonra Antalya'dayız. Üçüncü, üçüncü haftada arkadaşlar üçüncü haftada da Sakarya Geyve'deyiz.
Ben değilim o. Yanlış anlaşılma olmasın.
Sonra Samsun Bafra'dayız. Öyle şey gibi köpekler oluyor ya.
Fino.
<laughs> Şey arabanın önüne koyuyorlar.
İlahi Dilara.
Güzel. İlahi, ilahi.
Yine bekleriz Dilara. Seneye bu zaman yok, Temmuz ayında benim mezuniyetim olacak.
Evet, inşallah Allah izin verirse.
Bekliyorum. Seni de bekliyorum.
Tamam.
Durun bakın size bulunduğumuz kafeyi de göstereyim. Çok güzel. Değil mi?
Ben mi çok güzel, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bakın küçük bir balkondayız. Ve üç kişi oturuyoruz. Manzaramız da meydan. Şurada aslında sarı evler var ama ağaçlar oraya kapattığı için çok gözükmüyor. Ama güzel bir şey vardı. Vibe'ı. Arkadaşlar bugünkü bu video Rabia ile olan son video.
Trabzon'da.
Yani umarım.
Son videom.
Trabzon'da umarım öyledir.
Hayır. Sen direkt ama sen de
Samsun'da falan öyle değildir. Ama bak sen şimdi mezun olunca ben sen komple gideceğini düşünüyorum, anladın mı?
tamam buradan gidiyorum da hayatından gitmiyorum ki.
Yoksun yani. Ama uzakta olacağım.
E olsun, Samsun'a geleceksin. Ben Van'a geleceğim.
Ama inşallah. Ama ben Van'da durmuyorum ki kanka. <laughs> Bildirim geldi de.
Evet.
Evet Rabia. Bu yılki yok. Dört yıllık serüvenin nasıldı?
Üniversite güzel. Ay, herkes ezdi.
Ben o. Bakın. Ben gidiyorum arkadaşlar. Beyaz araba ben.
on kişi yaraladı. dört yıllık üniversite serüvenimi anlatmam gerekirse.
Kısa yapabilirsin.
Güzeldi. <laughs> Bilmiyorum.
O kadar da kısa değil.
Şey, hmm, daha güzel geçebilirdi. Bence biraz aktivitesiz geçti. Bir de birinci sınıfım zaten pandemi, üçüncü sınıf, üçüncü, üçüncü sınıfın ikinci dönemi depreme gitti falan. Biraz aktivitesiz bir üniversite hayatıydı. Burada olduğumuz sürece yeterince değerlendirdik ama ilk buraya geldiğimde ikinci sınıfın ilk dönemi hatırlıyorum. Yani hiçbir yere gitmiyordum, yatıyordum, ağlıyordum, üzülüyordum falan. Dersler, kantinde bile oturmuyordum.
Sonra bir gün Özge Avrasya'yı kazanıyor. Ve
Evet, sonra Özge'yle daha tatlı hale geldi tabii. Ama biraz Trabzon'u değerlendiremedim gibi geliyor. Bir sene daha gerekiyor.
bak Uzungöl'e gittim. Sümela Manastırı'na gittim.
Ben Sümeyye gitmedim.
Hı, ben de gitmedim. Şey gölüne gittim. Neydi? Sera Gölü'ne.
Sera Gölü'ne.
Bu arada Uzungöl o kadar güzel değil.
Onun yerine Uzungöl'e gidebilirsin. Ama Sera Gölü'ne.
Sera Gölü'ne ve Sümela'ya gittim. Şeyde hiçbir şey yok. Ben Sümela'yı istiyorum.
Sümela'yı ben, bence Sümela yerine Ayasofya gitmekten kanka Sümela'ya bir ton yol gidiyorsun, iniyorsun, bir ton yol çıkıyorsun falan. O merdivenler ben çıkamam zaten.
Araba kiralayıp yaparsam
Arabayla da gidemezsin.
gerçi gerçi oraya bir yere kadar arabayla giriyorsun.
Merdiven çıkıyorsun.
Doğru.
Güzeldi. Daha güzel değerlendirilebilirdik. Ben kendi açımdan söyleyeyim.
Öyle ya, bir de çok yersiz gereksiz insanları kale alınmayacak insanları kafamı takmışım. Ama şu an gerçekten asla kale almıyorum yani.
Ya zaten mezun oluyor.
Aynen, mezun, mezun olmasam da almazdım ama büyük ihtimal arkadaşlıklarda bir sıkıntılar yaşardım. <laughs> Arkadaşlık konusunda sıkıntılar yaşardım bir sene daha.
Ne? Hı. Doğru.
Gerçekler bir gün yüzüne çıkar. Anladın mı?
Ya Perşembe günü gidiyor.
Perşembe sekiz otuzda, akşam yirmi otuzda Bafra arabasıyla gidiyorum. <laughs> Sonrasında bir iş görüşmem var.
Allah inşallah, amin.
Evet. Bakalım.
Beni terk ediyorsun abi ya. Seneye yoksun yani. Şaka gibi.
Ben de alıştım evdekileri sinirlenince. Ben Trabzon'a gidiyorum Eylül'de zaten, gidin başından falan demekten. Neyse iş hayatım olsun, sonra hemen yüksek lisansa başlayayım.
Ay inşallah. Biz de Ganet'te oturuyorduk. Bir yandan da sohbet ediyorduk. Manzaraya bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Şimdi önümüzden iki tane çift geçti, tamam mı? Şimdi Özge'nin sevgilisi Özge'yle el ele tutuşuyorlar diye düşün. Benim sevgilimle bir el ele tutuşuyoruz. Sonra ben sevgilimin kolunun kasına baktım. Tam böyle kolunu elledim. Özge de kendi sevgilisinin koluna baktı. Sonradan Özge geldi benim sevgilimin koluna böyle yaptı. Sizce
Öyle mi yaptılar yani?
bunu bir yorumlara yazar mısınız?
Ne kadar etik.
Arkadaşınızı ne yaparsınız?
Ne kadar etik.
Ben dağdan indik.
Oğlum o kadar da yılışık.
Vallahi öyle yaptım.
Ma daha neydi? Mağara ayısıyız.
Öyleyiz ha. Ben niye benim sevgilimin kasını kontrol ediyorsun?
Etik değil ki ya.
O da gitti, sonra ikisi de karşılıklı yaptı.
Benim benim sevgilim yok, öyle derdim de çok şükür. <laughs> Spider-Man geçiyor. Hem de iki tane. Birazdan göreceksiniz. Alternatif evrenler birbirine girdi. Ben video bitiriyorum. Bir şey demek istiyor musun abi ya? Trabzon'daki son videomuz.
Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir müddet beni görmeyecek. Ağlama daha, benim ağlamam gelmedi, ağlama.
Samsun'da oturuyor olsaydım rahattım. Evimiz on beş dakikaydı. Ama ben şu an Rabia ile evimizin arasında on yedi saat yol var.
Arkadaşlar benim arkadaşlarımla uzak mesafe yaşama gibi bir şeyim var yani.
Evet. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Ee, babamın kitabını almak isterseniz e, Esrarengiz Kanıtlar, İdefix, D N R ve Kitap Yurdu'nda satışta.
İmza kitap da isterseniz arkadaşlar babamın Instagram hesabına yazarak da temin edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Rabia'ya bundan sonraki hayatında da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bundan sonrasında ise ben tek tabanca kaldığım yerden devam ediyorum. Baba bunu nasıl yaparsın?
Kapat.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.